Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün Boyabat'tayız. Boyabat'ımızın trafiğine bakalım ilginç bir şeyler çıkacak mı? Çıkabilir, çıkmayabilir. Kavga var mı bakalım, dövüş var mı bakalım. Hadi size Boyabat'ın trafiğini yorumlayalım hep beraber. Aşağıdan bir araba geliyor. Hata bizim hatamız bu, bir sinyal vermedik. Arkamızdan da araba çıktı. Yani tamam, hani orada başka zaten dönüşün yok. Hani başka bir yere dönemiyor. Evet. Sinyalini verdi. İnsanlar nereye gidiyor ya böyle? Efsaneler oğlum. Evet. Trafik kurallarına uyalım. Bizim sağdan gitmemiz yok. Ama duramıyorum ki. Duramıyorum ki sağa. Bak sinyalsiz döndü. Broadway sinyalsiz döndü. Şu dayının kör noktasına geçmeyelim. Şuradan tetelim. Yine tetemiyoruz. Bir yer yanıyor galiba. Burada. Neyse, yanan yer yokmuş arkadaşlar. İnsanlar çöp yakmış. Evet, bayağı bu kurallara uyarak gidiyoruz. Sağdan sağdan, soldan soldan. Bu da KL evdir kesin. Dayı ben şuraya bir gireyim mi? Ya yap.
Evet, çok fazla da ilginç bir şey yok gibi duruyor. İşte bundan bahsediyorum.
Var mı bir sıkıntın kardeşim?
Bende bir sıkıntı yok abi.
Tamam, bir yere çarptın mı?
Yok, çarpmadım.
Tamam. Allah korusun. Şöyle kenara bir çek de, kenara çek, al motoru.
Alıyorum hemen.
Bak işte. Allah'tan koruyucu kıyafetin var ha.
Aynen abi.
Hadi bakalım. Kenara çek.
İşte burada kıyafetin önemini anlatıyoruz. <laughs> Buyur abi. Eyvallah.
Bana bir şey var mı?
Yok, bende sıkıntı yok hacı, kıyafet var ya.
İyi ya, iyi kanka.
Biraz benzin akıttı da o bir yerine geçsin de.
Nasıl oldu?
Araba durdu, yaya çıktı.
Bize de çok oldu ya. Bize bu kadar güvenlik giymiyoruz.
Yani neyse ki hissetmedim bile.
Falan bir şey dedin mi?
He?
Sivil falan bir şey dedi mi Sivil?
Yok, ne diyecek ya. Geçmiş olsun. Allah'tan ayaklık yere değil de motor yatmadı.
Tamam kanka, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ettim. Evet. Dayı, kıyafetini giymen lazım, ben sana söyleyeyim. Kalkıp da gidebilmek önemli bunda arkadaşlar. Alın size ilginç bir video. Ablacığım yapma etme, gözünü seveyim. Küçük bir kaza atlattık çok şükür. Işıklarım bile açılmış ya. <laughs> Abi harbi dayı, yemin ediyorum. Koruyucu kıyafeti bir kez daha çok fazla bir işe yaradığını şu videoda tekrardan gördüm. Ya abi iyi ki almışım, yemin ediyorum iyi ki almışım. Şu an var ya dirseğim soyulmuştu. Ya gel çok ciddi. Bir de fark ettiniz mi bilmiyorum ama yavaş gidiyordum hani. Ya az önce bu tango silinmiş bu arada. Onu da yeni öğrendim. Hani ben önünde bir çakarını gördüm zaten. İyi iyi, güzel. Güzel, sevdim. Kaza işlerini seviyoruz. Hadi Megan dayı. Hadi dayıcım, hadi dayıcım.
Abi evde canım sıkıldı. Dışarı çıktım bir turlayayım dedim. Yan yattık, gördün mü? Ege, Ege sinyal yak. Abi sinyal yak, gözünü seveyim ya. Le havle. Amca, amca, amca. Allah'ım. Bir de bu da benim arkamdaydı, biliyor musun? Evet. Keşke bana baksan dayı. Hani beni gör, orayı bırak, bana bak. R25. Nerede oğlum onu bize orada alacak para. Geç, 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 geç. Reis benim motorum kaydı bu arada. Ya yaya geçidi kullanın, gözünüzü seveyim Allah, bir de çocuk var elinde ya. İşte burada bir R25'imiz var. Bizim değil ya, sadece bilmiyorum kimin olduğunu. Zaten çıktım dışarı kral. Ablacığım bak az önce sizin yüzünüzden kaza yaptım. Yaysanız yayalığınızı bilin ya. Sabah kola sonradır abi o. Abi ya. Buyurun abi. Bizim acelemiz yok. Biz yavaş yavaş gidelim. Kaza yapmayalım mesela, kaymayalım, düşmeyelim. Yemin ediyorum var ya. Durdum dayıcım. Tabi. Estağfurullah. Geçeyim mi artık?
Bakalım. Temiz temiz abi, yapabiliyor muyuz bakalım. Seri seri seri. Çakal. <laughs> Yola çıktı durdu. Aynamın ayarı var ya, yaprağı yedi yemin ediyorum ya. Aman aman. Asıl canavar onlar da işte. Bakalım. Sinyalim yanıyor, ağzını burnunu kırarım. Kirvem. Kızlar nereye? Kes burayı. Selamünaleyküm genç, kolay gelsin. Cem abi içeride mi?
Cem abi içeride abi.
Gençler tekrardan kolay gelsin canlarım ciğerlerim. Bu şapır kimin la? Bu kimin? Kimin? Nazım Usta'nın mı bu?
Evet.
Sahibi.
Seni şakacı çocuk. Demek sahibini ne?
Biraz abi.
Bunu nereden almış? Kaça almış bunu ya?
Motorun hangisi abi? Beyaz.
Kırmızı. Muayenesi yok. Muayenesine getirdim ya.
Hayalindeki motor ne abi?
Ha?
Hayalindeki motor.
Hayalimdekini aldım ben ya.
Ne?
Al.
Nerede abi?
Köyde.
Öyle mi?
Tabi.
Abi köyde.
Bunun muayenesi için getirdim. Oğlum benim işim köyde. Gücüm köyde. Evim köyde.
Abi sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Instagram hesabın var mı?
Var.
Söyle abi.
YouTube'da var, Instagram'da var. Serdar alt tire
Laf.
<laughs> ST alt tire yine çıkmadı ama. <laughs> Taşçı. İşte.
Hı.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben de eve gidince takiplerim.
Şimdi abi.
Teşekkür ederim. Ha. Teşekkür ederim gençler.
Bir şey değil.
Çok sağ olun.
Bunu paylaşacağım mı?
Paylaşayım mı?
Paylaş.
Paylaş abi.
Kesin paylaşıyorum. Sizi etiketliyorum o zaman. Seni takip isteği at.
Yok abi.
Bu arkadaş attı. Bunu etiketliyorum. Seni de etiketliyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.